Selam arkadaşlar, Lezzetnesli YouTube kanalıma, Nesli'nin tükenmeyen lezzetlerine hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok zor zannedilen ama yapıldığında ne kadar da kolay olduğunu göreceğiniz Osmanlı mutfağından şahane bir piliç topkapı tarifi vereceğim. Tam kıvamında bir iç pilavı mükemmel bir sosla pişmiş tavuk etiyle sarmalandığını hayal edin. Sofranıza adeta şölen havası estirecek mükemmel bir tarif. İzleyince sizler de gerçekten bu tarifin çok kolay olduğuna kanaat getireceksiniz. Tarif ve video ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Onlar benim için çok önemli. Bu güzel tarifi izlemeye geçmeden önce abone olup bildirim zilini açarsanız hem yeni tariflerimden ilk siz haberdar olur hem de bana destek vermiş olursunuz. Piliç topkapıyı yapmaya karar verdiğimde ilk olarak kasabıma gittim. sekiz tane kalçalı tavuk budunu kemiklerinden ayırıp ekranda gördüğünüz gibi döverek incelttirdim. Bunu evde kendiniz yapabileceğiniz gibi kasabınızdan rica ederek de yaptırabilirsiniz. Ben de beni buradan kırmayan kendi kasabıma da teşekkürlerimi gönderiyorum. Kasaba hazırlattığım tavukları şöyle bir borcam içerisine alıyorum. Şu derili kısımları mutlaka kalsın. Buna dikkat edin. Her kata şöyle birazcık zeytinyağı, biraz tuz, biraz toz biber ve biraz karabiber gezdiriyorum. Buradaki amacım tavuklara yağın ve baharatların işlemesi. Hatta yağı biraz az geldi. Bu şekilde kat kat tüm tavukları marine ediyorum. Son olarak üzerini böyle bir streç filmle ya da poşetle kapatıp en az bir saat buzdolabında bekleteceğim. Hatta bunu bir gece önceden yaparsanız etleriniz daha yumuşak, daha lezzetli olacaktır. Tavuklar buzdolabında marine olurken ben de iç pilav hazırlayacağım. Pilav tenceresinin içerisine beş altı kaşık zeytinyağını alıyorum. Yemeklik doğradığım bir adet kuru soğanı yağın üzerine alıp hafif pembeleşene kadar kavuruyorum. Soğanlar pembeleşince iki su bardağı pilavlık pirinci ve bir tatlı kaşığı tuzu ilave edip pirinçler iyice parlaklaşana kadar kavuruyorum.
Pirinçler parlaklaşınca bir yemek kaşığı dolusu dolmalık fıstık, bir yemek kaşığı dolusu kuş üzümü, bir tatlı kaşığı tarçın ve bir tatlı kaşığı karabiber ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Şimdi suyunu vereceğim. dört bardak su kullanacağım. Bu aşamada varsa tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Kapağını kapatıyorum. Suyu kaynamaya başlar başlamaz ocağın altını kısarak pilav suyunu çekene kadar pişirmeye devam edeceğim. Pilav iyice suyunu çektikten sonra ocağın altını kapatıyorum. Üzerine bir kağıt havlu örtüp kapağını da kapattıktan sonra on beş yirmi dakika demlenmeye bırakıyorum. Pilav demlenirken ben de bu arada topkapıların üzerine dökeceğim sosu hazırlayacağım. Bir sos tavasının içerisinde şöyle iki üç yemek kaşığı ayçiçek yağı aldım. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Tepeleme bir yemek kaşığı domates salçasını alıyorum. Ve salçayı yağda kavuruyorum. Hafif tıkırdamaya başlayınca biraz kekik, biraz da toz kırmızı biber ekliyorum. Bu aşamada rendelenmiş domates veya domates sosu da kullanabilirsiniz. Şimdi suyla yavaş yavaş açıyorum. Suyum soğuk. Sosun kıvamı bu şekilde olacak. Böyle kaynamaya başlayınca da ocaktan alıyorum. Şimdi tavuklarım marine oldu. Pilavım demlendi. Artık piliç topkapıya şekil verme zamanı. Şöyle derin çukur bir kase kullanacağım. İlk butu derisi alt kısma gelecek şekilde çanağın ortasına yerleştireceğim. Bu şekilde. İçerisine iki yemek kaşığı iç pilavı aktarıyorum. Yine böyle tavuklarla kapatıp sıkı sıkıya değil, sadece pirinçler dışarı çıkmasın yeter. Kaseyi ters çevirip bu şekilde fırın tepsisine diziyorum. Bu arada fırını yüz doksan derece ayarladım ve ısınmaya bıraktım. Çünkü tavukları kızgın fırına sürmem gerekiyor.
Sosu üzerlerini gezdirdikten sonra kaynar su gezdiriyorum diplerine de. Şöyle tepsinin tabanına denk gelecek şekilde. Çok fazla sulu pişmesine gerek yok. Üzerini yağlı kağıtla kapattıktan sonra önce ısıttığım yüz doksan derece ayarlı fırına kırk beş dakika pişmek üzere veriyorum. kırk beş dakika sonra üzerinden kağıdı çıkartıp tekrar pişirmeye devam edeceğim. yirmi dakikada üzeri açık olarak piştikten sonra fırından çıkarttım. İlk sıcağı geçer geçmez piliç topkapıları hemen servise çıkaracağım. Nasıl? Başta da anlattığım gibi gayet kolay bir tarif değil mi? Hem de çok gösterişli. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Yaptıktan sonraki yorumlarınızı da merakla bekliyorum. Bu videoluk benden bu kadar. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Farklı tariflerimde görüşmek ümidiyle esen kalın efendim.